Merhaba sevgili gençler. Daha önceki videolarımda 5 ve 3 litrelik kaplarla 4 litreyi nasıl ölçersiniz diye sormuştum. Onun videosuna bakabilirsiniz. Bu seferki sorumuz şu şekilde. Elimizde 5 ve 9 litrelik iki tane kovamız var ve yeteri miktarda su. Tam olarak 3 litreyi nasıl ölçersiniz? Evet, isterseniz videoyu burada durdurup bulmacayı bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet sevgili gençler, çözümümüz şöyle. 5 litrelik kovamız tamamen boş olsun. 9 litrede tamamen doldurduk diyelim. 9 litreyi 5 litreye doldurduk. Yani 9 litrelik kovada 4 litre su kalmış oldu. Bu 5 litreyi boşalttık. 0 kaldı ve bu kalan 4'ü buraya aktardık. Yani 5 litrelik kovada artık 4 litre su var. 9 litrelik kovamızı tekrar bir daha doldurduk. Ve 9 litreden 1 litre buraya aktardık. Burası 5 olmuş oldu. Bura 8 kaldı. 9'dan 1 atmıştık buraya, 8 kaldı. 5 litrelik kovayı boşalttık tamamen. 9 litrelik kovamızda 8 litre su vardı. Tamamını 5 litrelik kovaya doldurduk ve 9 litrelik kovamızda artık 3 litre su kalmış oldu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.